Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün yine yatırımla alakalı biraz farklı bir konuyla karşınızdayım. Altın sertifikasını konuşmak istiyorum bugün. Geçen sene yürürlüğe girmiş bir uygulama. Bilmeyenler için öncelikle bunu anlatıp daha sonra nasıl alacağımızı ve kazançlı olup olmadığını konuşacağız. Öncelikle altın sertifikası nedir? Darphane bunları ihraç ediyor arkadaşlar. Ziraat Bankası yönetiyor. Teorik olarak altının fiyatına endekslidir. Bir altın sertifikası 1 gram altının %1'ine denk gelir. Yani 100 tane altın sertifikası aldığınızda 1 gram altın almış olursunuz. Altın yatırımı yapmak isteyenler için alternatif bir modeldir. Alternatif bir yatırım ve birikim modelidir. Fiziki altın aldığınız zaman bunu saklamak zor olabilir. Bankadan aldığınızda alış satış farkları çok yüksek oluyor. Altın yatırım yapmak istiyorsanız bu yöntemi de değerlendirebilirsiniz. Teorik olarak altının fiyatını endeksli de olsa bütün hisse senetleri gibi arz talep dengesi doğrultusunda altının fiyatından bağımsız hareket edebiliyor. Yani gerçek altın fiyatından daha düşük ya da daha yüksek olabiliyor. Bu da tabii arz talep dengesiyle alakalı. Ben hiç almadım ancak uzmanların söylediğine göre bunları Ziraat Bankası yönettiği için çok yükseldiğinde biraz indirmek için veya çok düştüğünde biraz yükseltmek için alış ya da satış yapabiliyormuş. Tıpkı bir şirketin hisse senedini alır gibi darphanenin ihraç ettiği 1 gram altının %1'ini satın alıyoruz. Bunları fiziki olarak istediğimiz zaman teslim alabileceğimizi söylüyorlar. Ama tabii o kadar küçük bir miktar nasıl verilir hiçbir fikrim yok. Öyleyse başlayalım. Dediğim gibi tıpkı hisse senedi alır gibi alıyoruz. Menü, yatırım ve borsa işlemleri, borsa işlemleri, ziraat yatırım, hisse işlemlerim. Buradan sembol olarak altın yazıyoruz. Darphane altın sertifikası çıkıyor arkadaşlar. Dediğim gibi bunları darphane ihraç ettiği için darphane altın sertifikası diye geçer. Buna tıklıyoruz. Fiyat şu an 17 lira 35 kuruş. Yani bu mantığa göre %1'i 17 lira 35 kuruş olduğuna göre 1 gram altının 1735 lira olduğunu söyleyebiliriz. Buradan adet seçiyoruz. Yani mesela 1 gram altın almak istiyorsak buraya 100 adet yazarız. 1735 liralık altın almış oluruz.
Ama daha küçük rakamlarla almak istiyorsak 17 lira 35 kuruşluk dahi alabiliriz. Yani tıpkı altın hesaplarında olduğu gibi. Ama dediğim gibi bankaların altın hesabında alış satış farkı açık oluyor. O yüzden ben bankalardan altın almayı da bıraktım çoktan. Burada tutar çıkıyor. Normal hisse senedi alır gibi bu şekilde devam ediyoruz. Sonra da al diyoruz. Bitiyor. Peki bunu almak mantıklı mı arkadaşlar? Şimdi fiyata bakıyoruz. 17 lira 35 kuruş. Demek ki 1 gram altın bu hesaba göre 1735 liraya gelmesi lazım. Altın fiyatına baktığımda Big Para sitesinde sizlerin de bildiği gram altının 1612 lira olduğunu görüyorum. Demek ki altın sertifikası altının fiyatına endeksli de olsa şu an için gerçek altının fiyatından bağımsız olarak daha yüksek olmuş. Ama tabi satarken de ona göre satacaksınız. Dolayısıyla ne kadar mantıklı ne kadar mantıksız bu sizin vereceğiniz bir karar. Şöyle bir provizyon yapalım. Diyelim ki 100 adet altın sertifikası aldınız. Yani 1 gram altın aldınız. Daha sonra gittiniz darphaneden onu fiziki olarak teslim aldınız. Onu götürüp kapalı çarşıda, bunlar kapalı çarşı fiyatlarıdır. Bu fiyatlardan kuyumcudan alamazsınız. Kuyumcular çünkü illaki kendi karlarını koyarlar. Satarken de alırken de kendi karlarını koymak zorundalar tabi. Altın sertifikası karşılığında darphaneden aldığınız altını kapalı çarşıya götürmek isteseniz, orada satmak isteseniz, orada 1735 liraya aldığınız altını burada 1612 liraya satarsınız. Bu mantığa göre düşününce zarar edersiniz ama altın sertifikasını aldığınız bankadan yine altın sertifikası olarak satarsanız böyle bir zararınız olmaz. Sadece bütün hisse senetlerinde olduğu gibi küçük bir alış satış farkı ve bankaya ödediğiniz komisyon kadar zararınız olur. Eğer aynı fiyattan satarsanız tabi. Son olarak küçük bir dipnot daha düşeyim arkadaşlar. Bu altın sertifikaları katılım bankalarında olmuyor. Katılım bankaları dışındaki bankalardan alabilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu tarz içeriklerin devamı için bana destek olmak adına kanalıma abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Herkese bol kazançlar diliyorum. Görüşmek üzere.